Bir dakika dur, içeri geç, içeri geç, para vereceğiz. Para. Ver o zaman, ver. Para ver, para ver. Mehmet abi. İçeri gel, içeri.
Geliyor geliyor. Ne oldu Mehmet abi?
Bez.
Gel gel veriyor. Mehmet veriyor. Gel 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 gel. Dayı mendil mendil mendil. Al. Al al al. Sohbet edelim. Biraz sohbet edelim. Nerelisiniz abi? Hoş geldiniz.
Adana'yı abim.
Adana hoş geldin abi.
Nefesinize sağlık. Yorduk sizleri.
Allah razı olsun.
Hoş geldin abi. Eline sağlık.
Allah sizlerden razı olsun.
Allah sizlerden razı olsun.
Eline ayağına gövdene sağlık. Allah razı olsun.
Sizin de ağzınıza
Geldin hoş
Adana
sağlık abi.
geldin.
merkez mi abi?
Evet abim.
Merkez çok iyi.
Merkezinde.
Sen abi kuzen misin?
Aynı abim olur.
Öyle mi?
Evet abim, davul zurnayla dolaşıyoruz.
Sen daha büyük duruyorsun ya.
Millet eğlendiriyoruz.
Allah sizlerden razı olsun cümlemiz.
Allah neşenizi bozmasın. Allah azamı
Adana karpuzu var mı da?
Allah razı olsun.
saklasın.
Adana Ceyhan karpuzu. Adana Ceyhan.
Var.
Var mı?
Var abi.
Var abim ya.
Var abi.
Böyle büyük büyük.
Karpuzun kralı burada işte.
Ya.
Bak.
Adana Ceyhan karpuzu büyük.
Davulla zurna dedim mi karpuz, kebap her yere serilir.
Daha var mı daha var mı da? Var mı da?
Var var.
Şahane kocaman be. Böyle büyük.
Aynen.
Adana deyince aklına ne geliyor Mehmet abi?
Adana'nın insanları güzel. Mersin gibi. Mersin gibi.
Aklına ne geliyor? İlk gelen nedir?
Adana Demirspor.
Demirspor geliyor. <laughs> Allah'ını severim seni.
Adana Demirspor. Adana Demirspor geliyor.
<laughs>
Adana Spor, Adana Spor, Adana Demirspor.
Allah razı olsun. Efendim Mustafa abicim.
Ya Mehmet Bey, Mehmet Bey sadece davulsuz zurna kulağına tutsana bunu.
Demirspor. Bir dakika.
Sadece kulağına.
Kulağa zarar verir belki ya.
Yere çök, yere çök. Yere çök. Alım, alım, alım. Atalım, atalım. Abimin şerefine. Varlık, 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 varlık. Bir delilo yapalım. Delilo, delilo, delilo. Gelin. Gelin, gelin, gelin. Gelin lan. Gel, gel, Mehmet abi, sen yok, sen yok, sen yok. Sen alay başla gel. Gel abi. Tek sıra, tek sıra. Evet, karşıya geçelim. Allah Allah! Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. Allah Allah! Gel. Gel, gel. Hey, gel.
Elinize ayağınıza sağlık. Allah'ını severim abi.
Allah cümleden Allah ağzını tadınızı kaçırmaz.
Sağ olun.
Hakkınızı helal edin abi.
Mehmet abi sen gelin halaya başla işte. Allah'ını severim.
Hadi Allah'a emanet olun abim, hayırlı işler.
Haydi ayağınıza sağlık.
Ben de sana.
Nefene sağlık. Sağ olasın. Mehmet abicim bir cümle alabilir miyim senden?
Benim evet.
Son bir cümleni alayım kapatalım abi.
Şöyle dışarı söylesin orada.
Burada söyleyelim ha, hava atmaya gerek yok.
Yok hep değil mi?
<laughs>
Evet. Tüm Mersin halkını seviyorum. Başta forum.
Ya bu forumda ne var kafaya takmışsın?
Pardon. Başta çarşı olmak üzere.
Ha?
Başta çarşı olmak üzere forumu da seviyorum. Ve arkadaşlar yerimiz Hasta Evkur Karşısı Hastane Caddesi Filinta Giyim Ahmet Yağmur. Tüm Mersin halkı davet edin.
Allah'ına kurban senin.
Elbiselerimiz kalitelidir, lükstür.
Bir sinirli yürüyüşünü alalım.
Ben geleyim. Burada yapayım.
Burada yap gel. Şöyle geç, şöyle geç. Karşıma geç, karşıma geç, karşıma. Bir sinirli yürüyüşünü alayım abi. Geç, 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 geç. Geç, geç biraz daha bu tarafa geç.
Tamam gelin mi?
Geç, araba çarpmasın.
Tabii gelin mi?
Gel hadi sinirli bir yürüyüş istiyorum.
Gelin mi?
Sinirli bir yürüyüş.
Geliyorum.
Gel.
Geliyorum.
Korkutma ama. Gel. Allah Allah. Allah Allah, Allah Allah. Ağzına sağlık, ayağına sağlık Mehmet abi. Yeter yeter gel. Sağ ol. Sen nasılsın abim benim? Sağ ol abi.
Geliyorum.
Gel.
Geliyorum.
Gel. Oo. Tamam abi tamam özür dilerim tamam. <laughs> Mehmet abi arkadaşlar hepiniz kendinize çok çok iyi bakın. Hepinizi seviyoruz. Saygılar, sevgiler, hürmetler diliyoruz.